2, 3.
Merhaba arkadaşlar, şimdi Ankara Kalesi'ndeyiz.
Evet, gezimizin turunda Ankara Kalesi'ndeyiz.
Hadi şimdi içeri gelip bir baksak mı?
Tabii girelim Eymen içeri. Çok merak ediyordun zaten.
Evet,
Haydi bakalım giriyoruz içeriye. Devam. Hadi bakalım ilerleyelim. İçeri giriyoruz. Mert. Hiç. Alsa mıydık? <laughs> Evet. Kale Hititler, yani Etiler döneminde yapıldığı düşünülüyor. Kalenin içinde yine bir şehir. Tepenin başında gayet güvenli bir şehir. Evet, şöyle. Çarşısı da var. Antalya kale içini andırıyor. Evet Eymen, hadi bakalım hızlı olun biraz. Yorulmak yok.
burada ormanlık arkadaşlar. Şu an kalenin içinde sokaklardayız.
<laughs>
Burası güvenli bölge.
Evet, kalenin surları koruyor değil mi burayı? Öyle mi Mert?
Evet. Kalenin bir sürü suru var. Eskiden askeri de işte burası bir sığınak olarak kullanılıyor.
Evet, çok doğru.
Eskiden bizim askerlerin sığınağı yokmuş. İnsanlar burada korunuyormuş, savunuyormuş. Düşman da buraya gelemiyormuş.
Evet, çok haklısın.
İşte şu ileride kale var. Ama burası şu an Kale.
Tamam, şu an şimdilik durduruyorum öyleyse.
Saçma sapan kale. Ama saçma sapan kaleye göre.
Evet, istediğin yerlere geldik Eymen tam da.
Kale zaten. Bak penceresine.
Hadi surlara çıkalım. Evet, içeri giriyoruz. Oo, sen çalıyor musun bunu ya? Haydi bakalım biz dinleyelim, maharetini bir dinleyelim.
Altınları vardı bitti mi?
Heh.
Dolarları dolar gitti mi? Havan mı söndü, mı döndü?
<laughs> Güzel mi Eymen? <laughs> Güzel çalıyor değil mi?
Yoksa gücün ayrı geçti mi?
Bence çok güzel.
Neredeydi paraları söyle söyle. Neredeydi euroları söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın.
Devam edelim mi? Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Ben de teşekkür ederim abi.
Kalenin içinde ilerlemeye devam.
Çok rahat bir şey oluyor.
<laughs> Evet. Nasıl söylüyor Eymen? Efendim? Evet, tırmanışımız devam ediyor kalenin en zirvesine. Hadi Eymen, biraz daha hızlı. Evet, ulaştık Eymen. En zirveye ulaştık.
Video çekimi yapalım bir de.
Yapıyorum oğlum. Ve Ankara.
1, 2, 3. Hadi ben.
Neredeyiz? Kalenin içi. Evet. Evet. Ve zirvedeyiz. Ankara Kalesi zirve.
Baba ileride bir kale var.
Evet.
Orada bir kale. Orada bir kaçma evet.
Sanırım oraya geçiş yok Eymen. Evet, ne düşünüyorsun? Güzel mi? Hoşuna gitti mi Eymen? Şöyle çekimimizi bitiriyorum.
Video çek.
Çektim oğlum. Şöyle Ankara'yı
Baba video çeksene.
çektim.
Baba video.